Herkese merhaba. Sağlık Bakanlığı, Türkiye'nin günlük koronavirüs tablosunu paylaştı. 26 Aralık'ta açıklanan son 24 saatlik verilere göre, 20.138 yeni vaka tespit edildi. Vefat sayısı 173 olarak belirlendi. Tedavisi tamamlanan 21.214 hasta taburcu olurken bugün 351.965 test yapıldı. Sağlık Bakanlığı tarafından açıklanan tabloda, aşılama verilerine de yer verildi. En az bir doz aşı olmuş 18 yaş üzeri nüfusu kapsayan verilere göre Türkiye'de birinci doz aşılama oranı ortalama %91,51 oldu. İkinci doz ortalaması %82,82 olurken birinci, ikinci ve üçüncü doz aşısını yaptıran vatandaş sayısı toplamda 128.654.886'ya yükseldi. Sağlık Bakanlığı, aşılama yapılan tekil kişi sayısını da paylaştı. Buna göre, Türkiye'de 56.799.280 kişi ilk doz aşısını yaptırdı. İkinci doz aşı yaptıranların sayısı 51.405.278 olarak kayıtlara geçerken, üçüncü doz uygulamasında 17.208.558 kişiye aşı yapıldı. Bakan Koca da sosyal medya hesabından vaka tablosuyla ilgili paylaşımda bulundu. Bakan Koca, omicron varyantının ülkemizde de yayılmaya başladığı bilgisini dün kamuoyuyla paylaştık. Tedbirlere özenle uymak ve önemi artan hatırlatma dozunu aksatmadan yaptırmak gerektiği uyarımızı bir kez daha tekrarlıyoruz. Şartları lehimize çevirmek konusunda hepimiz tecrübe sahibiyiz ifadelerini kullandı. Görüşmek üzere.